Oy Hürmüz Hanım nereye son? Oy gebereceğim ben.
Al sana, al sana. Bu nereye? Yükle. Ay. Oh.
Hürmüz!
Geldim kocacığım. Havva, koş bir urgan bul, şu Ömer olacak herifi bir güzel bağlayalım.
Hürmüz!
Peki.
Hürmüz! Hürmüz!
Ay, sen nereden çıktın?
Anlamadım ki. Hürmüz nerede?
Bak.
Orada. Lo, açın kapıyı. Kanlı katil Fişek Ömer aha buraya saklanmış. Hürmüz nerede? Bağlayacaktınız beni. Hemen ben sizi. Vay katil Ömer.
Yapma!
Hürmüz var. Ya.
İsabet, bu işi ancak ateş temizler.
O gece kopan kızılca kıyamette Hürmüzcük hem yanan bir evden oldu, hem de kocalarının şikayeti üzerine kendisini ertesi sabah asık suratlı Kadı Efendi'nin karşısında buldu. Kadı Efendi bakalım ne dedi?
Tuh sana! Utanmaz, arlanmaz, Allah'tan korkmaz karı! Bire ne iştir bu? Bire Ademler, hanginizdir bu karının kocası? Ben...
Ben!
Çıldırmak işten değil, yani hepiniz bu kadınla evli misiniz?
Evet.
Evet efendim.
Bir nabekâr kadın, sen kanundan, şeriattan korkmaz mısın?
Pek korkarım efendim.
Bak bir de laf eder, bilmiş ol seni saçından sürüklettirir, rezmettirir, yani taşa tuttururum alimallah.
Yaparsınız efendim.
Elbette yaparım, sen bir faciresin, fasidesin, hem günahkar, hem zaniye ve hem de mücrimesin. Anladın mı?
Anlamadım. Arapçam yoktur efendim.
Cezanı çektikçe anlarsın. Hele anlat iblis karı, nasıl oldu bu iş?
Anlatamam efendim.
Anlat yoksa asarım seni.
Bunların yanında utanırım efendim. Yalnız size anlatabilirim.
He ya. Ademleri dışarı çıkar. Çıkın dedim.
Hadi bakalım yürü. Yürü bakalım.
De bakalım düzenbaz karı.
Ah,
Gene ne var bre?
hava pek sıcak da yüzümü açsam biraz.
Aç hele aç da o mülevves çehreni biz de görelim. O ne? Bak hele bak, pek de latif bir hatuna benzersin kız.
Öyleyimdir efendim.
Adın neydi senin?
Hürmüz cariyeniz.
Ah Hürmüz hanım kızım, nasıl ettin bu işi? Ah benim güzel evladım, canım ciğerim yavrum. Sıcaktan bunaldın sen, aç kızım aç. Oo. Hadi şimdi güzel güzel anlat.
Ben bu kocalardan çok çektim Kadı Efendi. Şahitlerim de var. Safinaz abla, koşun koşun.
Allah, esaslı şahitlerin varmış senin kızım.
Açın ayol, Kadı Efendi yabancı değil.
Aa, değilim elbet. Bu elindeki nedir kız?
Un efendim.
Kim çalar?
Ben Deniz pek güzel çalarım da.
Değil mi?
Sesi de pek yanıktır ablamın.
Vallahi dinleriz.
Aman nasıl olur efendim?
Pek güzel olur Hürmüz, pek güzel olur. Ben de birazcık tımbırdatırım.
Biz de acık oynarız efendi hazretleri.
Çok yaşayın siz. <laughs> Hadi kızlar.
Varsın efendim.
Yeter işte hakkı ince
Aşağıdan.
Tereyağı ne oluyor şaka
Kadı efendi karının ifadesini alıyor.
Lan lan.
Ay çok yaşayın siz kızlar. Aşağıdan, yukarıdan, ortadan.
Kadı efendi davamız ne oldu acaba?
Aa, şimdi hallolur o. Evet. Getirin o ademleri buraya. Hadi içeri geçin, içeri.
Geçin şöyle.
Bire utanmaz, arlanmaz, Allah'tan korkmaz herifler. Sizde hiç sıkılmak, arlanmak yok mudur? Mecelleden, ahkamdan haberiniz yok mu sizin?
Gene kadıcık be.
Sus!
Ama Kadı Bey abicim bak.
Sen de sus! Sen de sus! Bana bakın yezid herifler! Şu kara kaplı kitap der ki, bir hatun kişi birden fazla erkekle nikahlandıkta ve o erkeklerden hiçbiri o kadınla hakikatte karı koca olmadıkta, kadın rızayı zatisiyle ol karı, ol heriflerin hepsinden birden boş düşer mi? El cevap düşer.
Fakat Kadı Bey abicim.
Sus ulan melun! Hiçbiriniz bu kadının kocası değilsiniz. Öyleyse ne karışırsınız bu zavallı hatuna? Hadi dışarı! Yoksa hepinize yüzer sopa attırırım.
Hem karıdan oldu hem de 100 tane sopa.
Sen ne istersin be Adem? Şikayetinde devam mı edersin?
Etmiyorum.
Aferin, demek ki davacı değilsin.
Değilim. Ben dava filan bilmem. Karıyı kendim keserim.
Bizde adet böyledir.
Sen onu kesersen ben de seni asarım.
Haçan amcamın oğlu da gelir seni çözer.
Şeriatta senin amcanın oğlunu asar.
Teyzemin oğlu da gelir o şeriat efendiyi çözer.
Atın şu herifi zindana, 200 sopa.
Dur da! Boşayırım karıyı. Hadi gidelim.
Aferin. <laughs> Kapatın kapıları, biz alemimize devam edelim. <laughs>
Havva! Safinaz abla! Gel. <laughs>